Bunlar dervişlerin kullandığı eşyalar. Derviş kemerleri. Bunlar da mütteka. Dervişler bin bir gün çilehanede kalıyordu. Yani burada akademi gibi eğitim görüyorlardı. Bunun kırk günü yani erbainde uyumamak ve az yemek üzere çok yoğun mesai harcıyorlardı ve uyumasınlar diye bunları çenelerin altına koyup oturdukları yerlerde ilimle zikirle meşgul oluyorlardı. Bunlar da tacı şerifler.
Nakşı taciri şarşı. Bak şu ikisi birden bir yani.
En soldaki Mevlevi sikkesi, ortada turuncu olan Kadiri tarikatı mürşit tacı, yine Kadiri tarikatı, yine Kadiri tarikatı, şu yeşil olan Celveti tarikatı Şeyhi, Tacı Şerifi, onun yanında Halveti, Bayrami tarikatı yeşil olan, siyah olan Rufai tarikatı, kırmızı Bedevi tarikatı ve Bektaşi Fahri en sağdaki.
Bak kızacakmış, kızacakmış, bak kızacakmış.
Evet, bunlar yine dervişlerin zikirde kullandığı eşyalar. O Rufai şişleri, Gülden şiş. Bunların ne anlama geldiğini bilahare görüşürüz sonra. Bu da teber. Gezgin dervişlerin kendini korumak için yanına aldığı.